Sayın Genel Başkanımızı sunuş konuşmaları yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
CUMHURİYET HALK PARTİSİ Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Özel, mecliste asker ölümleri nedeniyle hazırlanan ve partisinin imzalamadığı bildiriyi anımsatarak onlar için doğruları söylememizin bir önemi yok diye konuştu.
Onlardan çok daha net, çok daha sert, hem hesap soran hem de yol gösteren bildirgemizi açıkladık. Yokmuş gibi yaptılar. Çünkü onlar için terörü kınamanın bir kıymeti yok. Yanlarında durmanızın bir kıymeti var. Onlar için doğruları söylemenizin bir kıymeti yok. Arkalarına dizilmenizin bir kıymeti var. Onlar için şehitlerimiz gelmesin diye birlik beraberlik içinde olmak için doğruları savunmanın kıymeti yok. Onların iktidarını sarsmamanızın kıymeti var.
Deva Partisi, Gelecek ve Saadet Partisi'nin de Cumhuriyet Halk Partisi gibi kendi bildirilerini meclise sunacağını aktaran Özel, İYİ Parti'ye çağrıda bulundu.
Üyelerinin iyi niyetine, vatanseverliğine, cumhuriyetçiliğine, Atatürkçülüğüne sahada hepimizin şahit olduğu, geçmişte birlikte ittifak içinde olduğumuz ve AK Parti'nin, M H P'nin yanlış politikalarına onurla itiraz eden İYİ Parti'nin de bu sorumlu Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrışarak kendi bildirgesini imzalamasını ümit ediyoruz. Aksi durum hepimizi çok üzüyor.
DEM Parti ziyaretine yönelik konuşan Özel, gizli anlaşma yok demişiz, inatla yalan atıyorlar ifadelerine yer vererek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asker ölümlerinin ardından Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i telefonla aradığını hatırlattı ve şu ifadeleri kullandı.
Bazı telefonların gelmesi gelmemesinden daha kötüdür arkadaşlar. Gelmeyen telefonla gurur duyuyorum. Çünkü o telefonu açarken, o telefonu açarken bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak ülkenin çıkarlarını düşünerek, bütün oy veren seçmene saygı duyarak değil, geleceğe dönük siyasi tahlil, tasarruf ve taktiklerini düşünerek yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın gelecek tahayyülünde yer almamak Cumhuriyet Halk Partisi için onurdur arkadaşlar.
Özel, ayrıca ülkedeki ekonomik kriz ve yoksulluk üzerinden iktidara hedef aldı.
on sekiz buçuk liralık mazotu kırk lira yaptılar yirmi sekiz Mayıs'tan bugüne kadar. Bu iktidar İktidara gelene kadar, seçimi geçirene kadar yalanla, sahte beyanla oyları toplayıp sonra size sırtını dönen iktidardır.
Motor kuryelerden Somalı madencilere pek çok vatandaşın güvende olmadığını dile getiren Özel, sözlerine ama güvende olanlar var diyerek devam ederken İçişleri Eski Bakanı Süleyman Soylu'yu da unutmadı.
Sarayda pandemiye rağmen sazlı sözlü yemek verenler güvende. Millete elektrik faturalarından çiftçiye haciz yollarken, insanları bu karda kışta soğukta bırakırken, bin beş yüz odalı sarayda milyonlarca ampul yakanlar güvende. Anayasayı değiştirirken iğrenç kahkahalar atanlar güvende. Onların çocukları güvende. Onların aileleri güvende. Bak, pudra şekerci güvende. Ne suçu işlersen işle, Süleyman'ın listesine girersen, fotoğraf listesine, güvendesin.